Koşarak geldim. Arkadaşlar günaydın, koşarak geldim. Mutluyuz. Hadi bismillah deyip başlayalım hemen sıcağı sıcağına arkadaşlar. Dün akşamki maçı seyrettikten sonra bir şey daha yapayım size dedim ya dün. Bir evvelki maça ve bir evvelki maçtan daha iyi oynadık. Görüntü biraz daha yukarıdaydı. Ee, sordum soruşturdum, herhalde şöyle bir durum oluyor. Ee, A T V, A Spor verse bile e, bunu oradaki yerel bir kanal çekiyormuş. Yani oradaki yerel televizyonun çektiğini A Spor aktarıyormuş. Öyle dediler doğruysa. O yüzden e, seyrederken zevk almıyoruz. Zevk almıyoruz. Tabii futbolcularımızın ne yaptığını da bilmiyoruz. Ama bu maçta biraz daha gördük bence dostlarım. <clears throat> Dünkü niye düşüş Trabzonspor'da falan ben size sordum yani kafama e, ne olduğunu işte yorumlarda bazılarınız e, söyledi. Bazılarınız son e, şeyde e, zaten yüz yüz elli kişiye yakın, doksan yüz elli kişi yorum yapıyor. Hep aynı adamlar, öğrendim onları. Bazen araya giriyorlar. Sana ne la? Sen düşmanı mısın Trabzonspor'un diyorlar bana. <laughs> Hani uzun zamandır söylemiyorum ya, dallama. <laughs> Bana diyor ki sen Trabzonspor'un düşmanı mısın? Halbuki dünkünü can kulağından dinlese Trabzonspor'un ne kadar iyi olduğunu anlatıyorum ben size. Olacağını anlatıyorum. Bu düşüşü durdurmamız gerekir. Sebebini bulmamız gerekir diyorum. Bu sebepleri aşağı yukarı ben biliyorum. Yani duyduklarım var, gördüklerim var, tespit ettiklerim var. Ama niye söyleyeyim yani? Güzel şeylerden bahsedelim. Mesela e, siz moraliniz bozuk. Trabzonspor ya işte bu sene oynamıyor, işte Trezeguet'i aldık, Nwakaeme'ye geldi. Bir Nwakaeme'den bir sıkıntı çekeceğiz abicim. Şöyle sıkıntı çekeceğiz. İşte Nwakaeme olsaydı topu tutardı falan filan diyecektik falan, böyle diyeceğiz. Uzun, bir, birkaç sene, birkaç maç böyle gidecek. Eğer neticeler iyi giderse sadece anılarda kalacak. İbrahim Yattara gibi neticeler kötü olursa e, Nwakaeme gitti diyecekler. Uğurcan'ın, Hugo'nun, Denswil'in, Ahmetcan'ın, Siopis'in, Bakasetas'ın, Cornelius'un, Visca'nın gelir gelmez attık. Onların yaptığı bütün hizmetleri unutacağız. Onlara e, kadirsizlik yapacağız. Nwakaeme olmasaydı şampiyon olamazdık pozisyonuna düşüreceğiz bu takımı. Nwakaeme iyi bir futbolcuydu. Faydası da vardı. Ama tek başına hiç kimse hiçbir şey değildir dostlarım. Bakın görüyorsunuz, istediği parayı bulamadığı için belki de gelecek yine Trabzonspor'a.
Ben olsam gene alırım. Hani öyle bir şey ya başkanım ben yaptım bir şey Trabzonspor'da devam edeyim dese gelsin, bir problem yok. Siz de sevinirsiniz, o gelse şampiyon olur dersiniz. Ben gene futbol bilgimle bazılarınızın dediği futbolu bilmiyorsun mantığından olan Serdar'a futbol bilgimle anlatayım size arkadaşlar. Dün akşamki maçta biraz daha e, görüntü iyi olduğu için daha canlılık gördük. İkinci yarı biraz da Abdülkadir'in mücadelesini, Kouassi'nin mücadelesini gördük. Visca'nın bir şeyler yapmak için verdiği mücadeleyi gördük. Uğurcan'ın kalede e, duruşuyla e, yani benden benden maaş arttırması yapın, bu paraya beni oynatmanız size ayıptır dediğini duruşundan anladım ben. E, tabii bunlar Trabzonsporlu altyapıdan yetiştikleri için Trabzonsporluluklarını bir kenara bırakamadıkları için bu davranışlarından Trabzonspor'u kötü duruma düşürmeden kaprislerini ortaya koyuyorlar ki çok haklılar. Muhtemelen de e, bildiğim kadarıyla, düşündüğüm kadarıyla da yani bunu başkanımız, as başkanımız düşünüyor. Mutlaka şeyin dönüşünde, kampın dönüşünde bunların maaş arttırmalarını yapacaklar. Ya aldığı paralar, çok oynadığı paralar çok cüzi paralar. Ha verildiği, verildiği zaman bu paralar büyük paralardı ama şimdi şey kaldılar. Bunlar da düzeltip morallerini düzeltecekler ama Uğurcan'ın tabii daha yeni başladı. Kalede duruşu böyle. Ben şimdi, şimdi sizden konuşuyorum, böyle konuşuyorum. Oradan diyeceksiniz ki ya bu Serdar abinin bir sorunu var, bir kızgınlığı var, bilmem ne var. Onu hissettiriyorsun vücut dilinden. Eren oynadıkça iyi olacak. Oyuncu değişikliği devamlı oluyor. Ama bir canlılık var yani herkes bir şey yapmak için bir mücadele veriyor ama senkron tutmamış gibi gözüküyor. Doğru bir takım yani doğru bir on birle devamlı oynayacak bir on birle çıkabilsek onu kafasında hoca eğri veya doğru yarat, düşündüğünü yap, yapabilirse daha iyi olacak. Şimdi demin e, başlamadan evvel Turgay Semercioğlu aradı beni. O da tatilde. Burada sevgiler ve selamlarımı gönderiyorum ona. İyi tatiller diyorum. Ne haber, nasılsın falan filan dedi. Dedi ki ya Serdar dedi ne bu yani beğeniyor musun Trabzonspor'un bu oyunu? Evet, biraz daha iyi. Ama Şampiyonlar Ligi'ne kalacağız bilmem ne diyeceğiz. Daha canlı önemli. Dedim ki biliyorum biliyorum dedim. Ama iyi dedim. İyi mi diyorsun da iyi. Sen iyi diyorsan dedi iyidir dedi bana. Dedim ki şöyle iyi.
Ee, size de söylüyorum. <laughs> Biraz tabii mizansen yaparak söylüyorum. Şimdi biz otuzunda Sivas'tan bir geçen senenin kupasını oynayacağız. Ondan sonra da on beş gün sonra da Şampiyonlar Ligi'ne kalabilmek için vize maçlarını oynayacağız. Şimdi dedim Turgay'a ki yani şimdi Abdullah Hoca haklı dedim. Şimdi rakipler de muhtemelen gelip Trabzonspor'u seyrediyorlardır. O yüzden Trabzonspor ne kadar güçlü olduğunu, nasıl iyi oynayacağını, iyi bir on bir olduğunu, hangi on birden çıkacağını rakibe göstermemek için kafalarını karıştırıyor dedim. Karıştırıyor. Karıştırıyor demedim. Anlamasınlar diye dedim, böyle karma karışık oynuyor futbolu. Rakipler de diyor ki ya biz bunu eleriz, biz bunu yeneriz. Trabzonspor iyi oynamıyor. Aslında gücünü gizliyor Abdullah Hoca dedim ona. He öyle mi diyorsun dedi. İnandı bana. <laughs> Ee, arkadaşlar. Dedim he öyle öyle merak etme, ben Abdullah Hoca'yla konuştum öyle yapıyormuş dedim. İnandı bana. Yani ben de öyle düşünüyorum arkadaşlar. Tam gücümüzü ortaya koymuyoruz ki rakiplerimizi görmesin. Yoksa bizim bir gücümüz var. Var. Var ama bir sıkıntımız da var. Bu sıkıntımız şu arkadaşlar, dostlarım. Vallahi bende bir sıkıntı yok. Ama sizde sıkıntı var. Sizde derken yani beni takip eden sekiz bin beş yüz kişinin kaç kişisinde bunu var bilmiyorum. yüz elli kişi yorum yapıyor. Onların yarısı böyle bir şey sıkıntılı. beş bin dört yüz bak geçen buna beş bin beş yüz kişi falan seyretmiş dün yaptığımı. Kaç kişi de var bilmiyorum ama bende yok. Moraliniz bozuk. Rakiplerin aldığı şeyleri okuyorsunuz. Bakın. Şu aşağıda açayım da görmeyin. Bak. Sayfaya bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Birlikte başaracağız. Kartal'da üçlü hareket. Gustavo geldi. Falan filan. O havada uçtu. Bu hava John Padre geldi. Bilmem ne geldi. Geldi, geldi, geldi. Nereden biliyorsun? İnternete giriyorsunuz. John Padre geldi, bilmem ne geldi. Girin internete. Zidane Zidane'ın, Ronaldo'nun, Ronaldinho'nun oynadığı maçlara bakın. Böyle kilo almışlar. Transfer yaparsınız ya. Uçuyorlar. Ne güzel. Al görüntüleri. Arkadaşlar, Trabzonspor futbol takımı iyi bir takımdır. Bazı şeylerin değişmesi lazım. Bize göre. Biz de burada ne yapıyoruz? Abdullah Hoca böyle yaparsa iyi olur, böyle yapmasa iyi olur diyoruz. Abdullah Hoca kötüdür, Abdullah Hoca yanlıştır, Abdullah Hoca filan demiyoruz ki. Abdullah Hoca'nın karşısında değiliz ki. Ben şimdi Trabzonspor'u eski futbol Serdar'ı bırak bir yana. Ya bana ne?
Bana ne ya? Ben bir spor severim. Değil mi arkadaşlar? Tırnak içinde böyle düşünebilirim. Ya bana ne, ne yaparsa yapsınlar ya. Yönetim bunu beğeniyorsa, e, o onu beğeniyorsa, bu da bunu alıyorsa bana ne, ben buradan gördüğümü yorumlarım derim. Değil mi? Ama biz ne yapıyoruz? Trabzonsporluktan şeyden yakın olduğumuz için kendimize göre e, dostlarımız, arkadaşlarımız olduğunu, hocayı tanıdığımız için, başka hocalar da tanıdığımız için falan diyoruz ki ya hoca bir değişiklik yaparsa iyi olur falan. Biz yani yol gösteriyoruz. Mesela geçen sene bence, ben şöyle düşünüyorum. Geçen sene Trabzonspor'u Abdullah Hoca bir evvelkinde de top hep bizde kalsın. Topun arkasında kalalım. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge. Oraya geçerken geçiş bölgesi, geçiş takımı falan böyle bize bir sürü bir şeyler anlattılar. Yavaş oynamamız gerekiyordu. Yavaş giderek topu birden giderdi de yavaş yavaş giderek gol pozisyonuna girmemiz gerekiyordu. Bunun için de kısa yerlerde çalım atacak Nwakaeme gibi futbolcumuz vardı. İşte sonradan Visca geldi, kısa mesafede çalım atacak futbolcumuz vardı ve yavaş oynamanın Trabzonspor'un şampiyon olacağını düşünmüş olabilir ekip, Abdullah Hoca ve ekibi. Sonunda geldiğimiz noktada başarılı da olduk. Son on maçta e, galibiyetlerimiz olmadı, beraberliklerimiz oldu. Sonunda yenildik falan. Çok önceden, yani çok önceden hazır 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 şampiyonu yapamadık falan filan ama bitti, kaldı orada. Ben de eskiden iyi futbolcuydum. Orada bitti. Biz günümüze bakacağız. Geçen seneyi aldık, cebimize koyduk. Bu sene de geçen seneki yaptıklarımızı referans alarak bu sene daha iyi yapacağız diye düşünüyoruz. Şimdi ben isterim ki Abdullah Hoca da öyle ister mi bilmiyorum. Belki de onun için Trezeguet'i aldık. Visca'mız var, Trezeguet'miz var. Artık bizim yavaş gitmemize gerek yok. Hatta da hatta şöyle düşünüyorum. Hızlı oynamaya çalıştım. Çabuk çabuk şey değiştirmek zor. Hızlı oynamaya çalışma, çalıştığımız için Berat çok ağır kalıyor. Dikkat edin. Ben bakıyorum ayağına top yakışıyor alıyor. bir seksen beş fiziği var. Yani Hamşik'ten iyi pas yapıyor falan ama herkes Berat, Berat, Berat diyor. Onun ağırlığından bahsediyor. Daha yaşı da genç. Niye acaba bu ağır kalıyor? Aynı idmanları ya. Ya Berat artık kendine bakmıyor. Bakıyor. Niye bakmıyor arkadaşlar? Ama biraz futbolumuz hızlanıyor gibi geliyor bana. Kabuk değiştirmeye çalışıyoruz. Yani Visca'yla hızlı gideceğiz. Trezeguet'le hızlı gideceğiz. Cornelius'tan orada daha çabuk olacağız. Cornelius orada olacak. Abdülkadir topu getirecek. Biz biraz hızlı oynayacağız. Eren bastıracak. Eren Larsen bastıracak. Hugo bastıracak. Denswil, Denswil bir ağır kalıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar yani. Fiziği güzel falan. Djaniny daha hareketlenecek. Yani bence e, geçen seneki kadro, kadro yaşlı olduğu için oynadığımız yavaş futbolun bu kadroya uygun olduğunu, fakat biraz yaş vasatası aşağı geldiği için daha süratli olmamız gerektiğini, iki tane açığımızın süratli olduğunu, Nwakaeme'nin yavaş ama Trezeguet'in ve Visca'nın daha e, süratli olduğunu düş, görürsek, düşünürsek, bilirsek daha süratli oynamamız, kabuk değiştirmemiz gerekecek. Bunu da yavaş yavaş yapıyoruz gibi geliyor bana. Ha yüzde yüz yapabilir miyiz? Yapamayabiliriz. İşte Avrupa maçlarında kontrollü oynamamız için eski futbol oynamamız gerekiyorsa onu da oynarız. İki taraflı oynama ihtimalimiz var. Arkadaşlar ben öyle görüyorum Trabzonspor'a. Ben iddia ediyorum arkadaşlar. Ben Abdullah Hoca'yla acaba şöyle mi düşünüyorum, böyle mi bir şeyler yapabilirim. Abdullah Hoca'nın yanlışını da söylerim, fazlasını da söylerim. Sizin bana akıl öğretmeye e, değil de ya abi şu görmediğin, mesela geçen günü bana söylediniz, haklısınız. Ben iki milyar, iki milyarı kırk dörde kırk beşe böldüm. Sonra biri dedi ki abi hızlı hızlı dedi, matematik hatası yaptın dedi. E, tabii canım kırk beş tane maçtı işte, on dokuz tane yirmi tane burada oynayacağız. Türkiye Ligi e, kupası maçları var. E, işte ellersek altı maç oradan, elemezsek Türkiye'de devam edeceğiz. Bu maç falan. Yani yirmi otuza yakın olacak. otuza bölmem lazım. kırk dörde böldüm. yirmi otuz dakika, yirmi iki dakika konuştum. Güzel şeyler söyledim. Yol gösterici şöyle söyledim veya düşünülmesi gereken şöyle söyledim. Onu bu tak onu söylediniz bana. Ya onu o hızdan söyledim. Hatta şöyle söyledim. Ya kardeşim Ahmetcan'ı bırakın oynasın. Pique bak Shakira ile evli de o da Makira ile evli. E ben geçen günü okudum da yani gazetelerde. Shakira ile Pique ayrılmış. Hemen oradan bana abi o Shak- Pique Shakira'dan ayrılmış. Tebrik ederim, teşekkür ederim. Beni bilgi, bilgi sahibi yaptınız. Ya bazen cümle onu söylemesi o hızla beraber onu söylemek gerektiği için o anda aklımdan öyle yürüyorum. Ama benim anlatmak istediğim Pique'nin Shakira ile evlenmesi değil ki kardeşim. Ahmetcan oynaması, Ahmetcan kimlerin? Ahmet Trabzonspor'un Ahmetcan, tamam mı? Dünyanın en iyi, e, en şöhretli bir artistinden evlenmiş olsa ne diyecekler? Trabzonspor'un futbolcusu Ahmetcan Türk, Trabzonsporlu, Trabzon Ahmetcan deyip dünyada neresi bu diye bakacaklar. Her şey reklamdır. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum. Bırakın oynasınlar, dünyaya açılalım. Dünyada artık tatilde Bodrum'a, şeye, Marmaris'e bilmem neye gitmesinler. Oralar zaten dolu, geliyorlar. Kanarya Adalarına gitsin, bilmem Amerika'ya gitsinler, Ibiza'ya gitsinler. Ya atıyorum ne gelirse aklıma. Oralarda bizim futbolcularımız dünya futbolcusu olsun. Gelişelim, geri, geç, e, aşağıda yetişeceklere yol gösterelim. Arkadaşlar.
Yani değişik değişik şeyler anlatıyorum size. Ben takımımızın iyi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Takımımıza transfer yapabilirler mi? Yapabilirler. Şu anda hala görüştü. Ama şu andaki halinden bakalım. Ben bu genç futbolcuları niye aldık derken bu futbolcular oynar. E, Taha'yı Taha stoper oynat. Bana diyor ki arkadaşım biri, Taha'yı stoper oynatsana diyorsun. Şampiyonlar Ligi'ne Taha'yla mı gideceğiz? Ya çocuğu niye aşağılıyorsun? Veya bir başkasını niye aşağılıyorsun? Tabii ki Taha hiç oynamadan oraya giderse, oraya giderse belki tecrübesi, belki de tecrübesizliğinden sıkıntı çeker. Taha'yla oraya gitmedik. Hani yazıyorlar ya Marlon'la, Deneyer'la bilmem neyi aldık ondan gittik. Ne yapacağız Allah aşkına arkadaşlar ya? Ne yapacağız? Torino'yla Empale, Empale midir nedir işte? Ondan oynarken adamlar bir azıcık tık yaptıkları zaman ne kadar süratli oldukları gidiyorsun. Onlar da İtalya'nın vasat takımları. Haddimizi bilirsek haddimizden çok daha büyük işler başarırız arkadaşlar. Ben onu istiyorum. Ben Trabzonspor'un dünyadaki bütün e, kupaları almasını istiyorum. Ama istemekten olmuyor. Daha e, hazırlıklı olmamız lazım. Neye hazırlıklı olacağız? Futbol hazırlıklı olacak. Bilmem. Öyle değil abi. Giyiminden, kuşamından, yaşamından, dünya görüşünden, davranışlarından, futbola bakış açından, yaşamından, kalitenden, futbolundan, bilmem neden toplu halde bir bütün olacaksın. O zaman sen zaten istesen de istemesen de o kupayı alırsın. Arkadaşlar, dostlarım, alırsın. Şimdi bir arkadaş bana çok güzel bir yorum yaptı. Hoşuma gitti. Allah razı olsun ya. Ben böyle yorumları seviyorum. Bana yol gösteren yorumları da seviyorum. Ama beni aşağılamaya çalışanlar çok umurumda değil arkadaşlar. Bir tanesi bana ne dedi? Beni seviyor. Abi dedi. Şey bak bir cümlede ne anlattı bana? Ya Trabzonspor'u beğenmemiş, kötü. Abi dedi, gözünü seveyim, sakın kelleni ortaya koyma. <laughs> Yani şampiyon olmasak ben asarım kendimi, kellemi keserim dedim ya geçen sene. Aman aman abi kurban olayım diyor. Kelleni ortaya koyma. Ne demektir bu? Beni seviyor. O arada da bana ya Trabzonspor kötü mötü demiyor da benim kellemi kurtardığını ima ederek Trabzonspor'un kötü olduğunu söylüyor. Ne güzel. Ya ne güzel ya. Ne kadar güzel bir ironi. Geçen de size söylemiştim. Çok hoşuma gitmişti, unutmuyorum. Fenerbahçeliler bana kızmış da bana dedi ki bir şey dedim ya. Geçen mesela ne dedim? Porte'de, Portekiz'de olsa dedim Uğurcan yüz milyon euro dedim. <laughs> Ya dedi bana ki Fenerbahçeliler ya iş çıkarma kardeşim dedi ya. Soyadın sen de kafamı yapıyor dedi. Soyadını mı çektin dedi. Baliyiz ya, bali çekiyoruz zannediyorlar. Ya ne kadar güzel ironi yapıyorlar abi. Böyle böyle sallamanın, böyle ironi yapmanın kimseye bir zararı yok.
Benim de hoşuma gidiyor arkadaşlar. Ve bana inanırsın. İnananlarınız var tabii ki yani görüyorum baktığınıza göre. Ben burada mesela sekiz bin dört yüz elli civarında bir şeyim var. Bunu arttırırım arkadaşlar. seksen binde yaparım. Böyledir bu işler abi. Mesela bakıyorum Kaya Çilingiroğlu dedi ki Trabzonspor nal toplar demiş. Başlık attım. Ulan ne oluyor diye içine gitti, on altı bin kişi girdi. Şimdi dedim ki Trabzonspor'un bu düşüşünün sebebi nedir falan, beş bin kişi girdi. Şimdi başlığı çarpıcı atarım. Sizi kızdıracak bir şey atarım. Ne diyor lan bu Serdar dersin. Ya ya merak edersin, içine girersin, bakarsın aslında içinde bir şey yok. Trabzonspor'u sallarım, ona sallarım, rakibe sallarım. Biri der ki Allah'ına kurban abi iyi geçirdin ona. Biri der ki sen niye düşman mısın Trabzonspor'u? Bunları der, şeyi çoğaltırım. Ama bunlar ben, ben bu, bu Serdar değilim yani arkadaşlar. O yüzden bildiğim gibi anlatıyorum. Belgesel tadında anlatıyorum. Bazıları belgesel olur. Ve görüşlerimi anlatıyorum. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Ben herkese söylüyorum. Ben Trabzonspor'un bu sene daha güçlü olduğunu, daha güçlü olacağına inanıyorum ya. Ya affedersin de ben salak değilim ya. Ben sizin karşınızda da bir şeye oynamıyorum. Vallahi inanıyorum abi yani geçen seneki sol bekin oynadığını, Larsen'in oynadığını, Doğucan'ın, Polat'ın oynadığını, bu üçünün oynadığı futbolu burada yavaş yavaş oturacaklar, hemen değil. Hugo'nun arkada, Denswil'in, Ahmetcan'ı, ben olsam Ahmetcan'ı oynatırım, Hüseyin'i oynatırım. Bu senin ne Trabzonlara aşkın var. Ne aşkım olacak? Ben Türkiye aşkım var ya. Trabzonsporlu olan herkes seviyorum. Bizden Türk isimli birilerinin daha çok çıkması daha çok hoşuma gelir. Altyapıdan yetişen futbolcuların. Ben Cornelius'un daha başarılı olacağını, Visca'nın, eğer Visca'nın hücum oyunu oynarsak, daha seri oynarsak faydalı olacağını düşünüyorum. Daha seri oynamazsak faydalı olmayacak bize. Trezeguet'in daha çok faydalı olacağını düşünüyorum bize. Mesela yani nedir bu Yusuf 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 oynatıyor bu Abdullah Hoca diyor. Hem Abdullah Hoca'ya laf söyleyince koruyorlar hem de Abdullah Hoca ne oldu diyor. Yusuf bu takımda oynar veya oynamaz arkadaşlar. Bakın şöyle yapalım. Her futbolcuyu beğenmek zorunda değiliz. Her futbolcu da kendi zevkinize uymayabilir. Stili değişik olabilir. Yunus Malzeme oynamadığı için Koita gider. Bunlar Trabzon, sevdiğimiz Trabzonspor camiasının varlıkları. Onlarla mutlu oluyoruz. Onlar bizi mutlu ediyor, bazen mutsuz ediyor. Bizim olduğu müddetçe aşağılama yok.
Bunu kim, bunu kim aldı mesela? Kim alabilir bu transferleri yapanlar? Ahmet Ağaoğlu, Ertuğrul Doğan ve Hoca üçlüsü yapıyor. Bunların üçünü beğeniyorsunuz. Harika diyorsunuz. E bunu kim aldı diye adam arıyor, suçlu arıyorsunuz. Ya hepsi aynı, hepsi, hepsi bizim adamımız. Biz bunları seviyoruz. Siz beni de seviyorsunuz, ben sizi de seviyorum. Ama her zaman konuşumu beğenmiyor olabilirsiniz. Beğenmiyorsunuz konuştuklarımı bazen. Konuşurken bazen işte hesap hatası yapıyorum. Pike'yi evlendiriyorum başkasından, şundan bundan. Maksat muhabbet olsun. Gülelim. Bak ne diyorum size? Abdullah Hoca iyi oyunumuzu rakiplerine göstermedi, maçta gösterecek diyorum. Yani bir, olsun, bir güzellik yaratıyorum orada. Ama bu güzelliğin arasına da sıkıştırıyorum arkadaşlar. Ben Trabzonspor takımını beğeniyorum arkadaş. Nwakaeme'ye yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum. Çok güzel. İbrahim Yattara'dan sonra Trabzonspor'a damga vurdu. Şota'dan sonra damga vurdu. Yabancı futbolcu açısından harika işler yaptı. Yattara hala buralarda zaten kendisini Hasan üçüncü ile olan şeyinden dolayı Sürmeneli olarak görüyor. Kendi memleketinde aynı söylüyor. Nwakaeme de böyle görsün kendini. E belki hocamız oyun değişikliği istedi. Nwakaeme'ye bu kadar para verdirmedi. Bir an için böyle e, hayır Nwakaeme istemiyorum da diyemedi size olan sevgisinden dolayı. Böyle düşünelim ya. Şimdi gerçeklere Nwakaeme artık yok. Yok. Nwakaeme Trabzonspor'da olurdu. Oynatmazsa oynama ihtimali olduğu için ortalığı yıkarsınız. Ama artık yok şu anda. Yani istediğiniz kadar konuşsanız da Nwakaeme'yi sahaya çıkaramayız. Konuşarak sevdiğimiz Trabzonspor'a zarar vermiş oluruz. O açıdan Trezeguet'in onun yerine doldurmasını, daha değişik işler yapacağını söylemeniz, düşünmeniz, arkasında durmanız lazım. Korkmayın arkadaşlar. Vallahi iyi olacak bu takım. Kelleyi melleyi şimdi ortaya koymayacağım. Ama güzel şey olacaklar. Şu anda basında görsel olarak önde olanlar geçen sene bizim yaptığımız gibi arkadaşlar, İstanbul'daki arkadaşlar. Bizim daha geriden gitmemizin güzel tarafı var. İlgi çekmeden gidiyoruz. Bizi zayıf görsünler. Siz görmeyin zayıf. Siz arkanızda dururuz. İşte kombinelerle ilgili diyorum yani işte iki bin lira bilmem de şu bu. Yani alınır bu kombineler. Çok maçlarımız var. Hele de bakın yüzde altmışı satıldı denilen kombinelerin. Bilmiyorum. Bir geçen günü bir istedi. Onun üstünden yürüyorum. Turu atladığımız zaman kombine bulamayacaksınız. Siz turu atlayıp atlamamak arasında tereddüt ettiğiniz için ben size söyledim. Kale arkasına kadar iki bin lira, ötekilerine kadar işte karşı taraf yirmi bin lira dedim değil mi? Öyle diyorlar. Bir, tam bilmiyorum fiyatını, on bin lira, yirmi lira. Alın bir tane, zorlanın. Vallahi parasını çıkartırsınız.
Üç maça feda edersiniz kendinizi, gelmezsiniz. Devredersiniz. Üç maçta verdiğiniz parayı çıkartırsınız. Geri kalan bütün maçları seyredersiniz. Verdiğiniz para da senenin kombinesi olur. Biraz ticaret düşünün arkadaşlar. Bir tanesi de diyor ki sen matematik, matematik yani bilmiyorsun diyor. Lan ben matematik profesörüyüm ya. <laughs> Milimle top atıyordum ben arkadaşlar. Biliyorsunuz. Sağ olsun kelleyi ortaya koymamı istemeyen arkadaşımızdan da. Arkadaşlar, geçen sene size çok moral verdim. Bak bu sene vallahi moral vermek için söylemiyorum. Tutar tutmaz. Ben bu seneki takımı daha çok beğeniyorum. Hoca biraz daha hızlı oynatacak. Biraz daha şey edecek. Hocanın yani en son söylersem gene şey edeceksiniz. Gazete de yanımda değil. Hocanın bir eksiği var. Bir tarafı eksik. Orayı tamamlar inşallah. Arka tarafta bir şeysi eksik. Orayı tamamlar inşallah arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Moralini boz, bozmayın. Daha iyi olacağız.